Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncularımız Özberk çiftinin aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden hazırladığım en güzel videolarını, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan, en muhteşem karelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.